Fazlamız var değil mi baba?
Var var.
Evet, memleketimin güzel insanları diyeceğim. Fırındayız.
Kardeş.
Bünyamin abinin yanına geldim.
Onu iki tane poşete koy. Şuraları koy aşağı.
Merkez pide fırınındayız.
Geri kalır.
Bir tanesini ayırdım. Bir tanesini de şimdi verelim.
Öyle Curalıların bura.
Aşağı.
Enver abinin kaşçıların pide fırını. Bünyamin abinin yanına geldim. Hayra bugün şey yapıyorlar. otuz tane bir yağlı yaptılar Curalı'ya. Akabine de yüz tane yağlı yaptılar. Totalde yüz otuz tane. Her gün Curalı'ya yağlı gidiyor buradan. Bünyamin abim merhaba dersen kanalımıza.
Merhaba.
Bünyamin abim iki bin on dörtte ben kömür dükkanı yaparken yan dükkanı bizim fırını açtılar. Adem Uğurlar'ın orayı. O zaman yüz yirmi dört Tofaş'la gelmişlerdi. Allah çok versin. Şimdi durumu iyi. Ama hakikaten ÇAYIRALANlı oldu. on senedir burada. Çeşitli işletmelerde çalıştı. Yeri geldi kendi işletmesi. Şu anda da Merkez Pide Fırını'na yardım ediyor Ramazan boyunca. Zekai Usta'ma yardım ediyor. Zekai Ustam da köyde ekmek dağıtıyor diyeceğim. Turan abim burada bu sırada. Turan abim.
Tamam abi.
Evet, Osman burada. Afgan kendisi. Daha önce hayvancılık yapıyordu. Şimdi fırıncı oldu diyeceğim. Evet. Turan abi merhaba dersen.
Merhaba arkadaşlar.
Halit abi Pide Fırını'nın ortaklarındandı. Şimdi burada eleman olarak çalışıyor ama Çayırhan'ın sevilen simalarından bir tanesi kendisi. Buradan Mustafa ile Muzaffer'e de selam olsun diyeceğim. Hakkı'lara da selam olsun. Aslan Kaya'ya da selam olsun. Bütün ekmek e, çalışanlarına selam olsun diyeceğim.
Herkese hayırlı işler olsun.
Seviyorsun Çayırhan Ustam.
Evet, Çayıralan'ı seviyoruz. Buraya yerleştik Erdemciğim.
Ev bark burada.
Evet, artık buralı olduk.
Oyumuz da burada.
Evet.
Hayırlısı diyeceğim. Hakikaten on senedir burada ustam. Aklında güzel bir projesi var. İnşallah o da olduğu zaman oraya da çeker gösteririm.
İnşallah.
Şimdilik sır ama. Sır değil aslında. Kişinin bildiği sır sayılmıyor biliyorsunuz. Evet, dediğim gibi Curalılar hayır işliyor. Allah herkese gani gani versin. Olmayandan zarar gelir.
Amin.
Olandan hiçbir zaman zarar gelmez.
Allah kabul etsin hayrını.
Dediğim gibi Curalı'ya hayır ekmeği dağıtıyorlar. Yağ dağıtıyorlar. Ben sabah bir postasını yedim. Oruç tutmuyorum biliyorsunuz. Yani tutuyorum deyip de sizi kandırmayın. Bakalım hayırlısı diyeceğim. Ekmeklerimizi gösterelim.
Ustam bir zamanda bu on senenin içinde Toraman'a dükkan açtı. Çandır'dan ekmek almaya geliyorlardı. Ustamın seveni pek çok. Allah daha çok versin ustam diyeceğim.
Amin cümlemize.
Bu da hayır yağlılarımız. Bir kısmı içeride, atabilirsin ustam, beni bekleme.
Dolu.
Evet, bu da Muhammed Turan ustam ekmekleri yapıyorlar. Muhammed de on senedir yok, iki buçuk senedir burada, bir buçuk senedir bu fırında, merkez pide fırında çalışıyor. İyi usta oldu söyleniyor. Olmuş değil mi ustam?
Doğru. Muhammed iyi usta oldu.
İşi gücü rast gelsin Muhammed'in. Kendisi Afgan. Buradan da Afganistan'a selam olsun. Bizim kanalımızda izlerler herhalde. Annem baban da izler herhalde diyorum. Herhalde. Herhalde. Sağlık olsun diyeceğim. Dediğim gibi tezgahımızdaki ekmekleri gösterelim. Totalde iki yüz ekmek gidiyor Curalı'ya. Hayırseverler yardım ediyor. Öyle diyeceğim. İçeride ekmeğimiz var. Çıkınca onu da göstereceğim. Bakalım hayırlısı tabii. Başla köyde fırın yazacağım. Fırında on dakika yazacağım. Evet, Osman da yeni başladı işe. Bir buçuk aydır burada. Bakalım. Bünyamin Ustam onu da usta yapacak inşallah diyeceğiz tabii. Bu sırada Abdullah burada. Abdullah kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Bu da fırıncı aslında ama şimdilik tezgahtarlık yapıyor.
Evet abi. Yardım ediyorum. Tezgahtar yokmuş burada. Normalde arka tarafta yardım ediyorum ustalara. Şimdi tezgahtarlık yapıyoruz.
Hayırlısı diyeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Evet, Abdullah da Muhammed gibi ustalığı varmış yani. Muhammed yalnız şu anda iyi usta gibi gibi. Seviliyorsun Muhammed.
Selam olsun arkadaşlar.
Evet, Afganistan'a selam gönderdik. Osman da selam söyledi. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Turan Ustam sanki elektrik yazıyor.
Turan Ustam oraya gel.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi çalışmalar, hayırlı Ramazanlar. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.
Evet bugün evet bugün beşinci günümüz, Ramazan'ın beşinci günü. Cücükleri iyi gidiyor, çıkacak inşallah. beşinci günündeler cücüklerde. Yumurta koydum abi şeye, kuluçkaya. Bakalım oradan da görüntü vereceğiz.
Muhabbet kuşu mu?
Yok, tavuk abi. Cüce kuşu.
Devrim Bey size hayırlı işler.
Kolay gelsin. Turan Ustam'ın arkada işleri var.
Çayıralan'dan böyle diyeceğim. Bura merkez pide fırını. Kaşçıların fırını. Enver abime selam olsun diyeceğim. Ham abime selam olsun. Tüm kaşçılara selam olsun diyeceğim. Bakalım hayırlısı. Verebildiğim kadar diyeceğim. İçeride bir kısım yağlımız var. Oradan da çıkınca göstereceğim. Hatta şuradan posta daha göstereyim. Bu da çıkmış hali. Sabahki otuz ekmek bu da. Sabahtan otuz, yani otuz tane ekmek yaptılar. Bu başka hayır yani otuz kişi, yani bir kişinin hayrı ama gücü otuz ekmeğe yetiyormuş. Hayrı otuz ekmekmiş diyeceğim. Öyle. İçeriği bir gösterelim mi ustam?
Tabii gidelim. Buyur kardeşim.
Evet, görebiliyor musunuz diyeceğim. Buradan da böyle.
Evim orada mı? Evet. Orada mı? Gelsin de hamuru çeksin.
Hamuru çeker misin?
Yok yok, hamuru çekmeyeceğim. Ön kısmı çekersek çok bile. Dediğim gibi Toraman'da da işletmecilik yaptı Bünyamin Ustam. Çandır'dan, Felahiye'den Toraman'a ekmek almaya geliyorlardı. Bir zaman ununu falan getirdim. Doçumuz varken doçumuz kayboldu tabii. Ee, Kayseri'den un falan e, tedariğini yapmıştım Bünyamin Ustam'ın. Evet, dediğim gibi iki bin on dörtte bizim fırını ilk açan Ökkeş Usta ile beraber Bünyamin Usta'ydı. Çok güzel işleri de vardı. Bünyamin Usta sonra Halit Ağa'yı aldı. Ondan sonra Mustafa Gil'e yani bıraktı. Kalaycılara bıraktı, öyle diyeyim. Değil mi Turan Ustam? Sizin lakap kalaycılar. Babanın lakabı. Ses gelmedi. Sağlık olsun diyeceğiz.
Bu biraz yavaş pişer. Hamur olmaması için.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Selam, hoş geldin. Hoş geldin. Yumurtalı.
Kolay gelsin kardeşim. Muhtarım kolay gelsin. Muhtarım da yağlı bekliyor. Hayırlısı diyeceğiz tabi.
Kaç lira? yüz dört lira abi. Buyurun abi. Çıkmadı ha.
Burada Sivas katmeri var. Tahinli var. Yağlı var.
Turan Usta'mı çek, Turan Usta'mı.
Dışarıdan bir kesit verelim size. Evet, dediğim gibi Merkez Pide Fırını Çayıralan'ın tam göbeğinde olduğu kadar diyeceğim. Çayıralan Belediyesi Yusuf Coşan Kültür Merkezi'nin önündeyiz şu anda. Çayıralan'dan böyle uzakları yakın etmenin mutluluğu ile diyeceğim. Herkese selam olsun. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsak da sevinirim. Abone sayımız üç bin beş yüz yetmiş oldu bu sırada. İyiye gidiyoruz. Hakikaten iyiye gidiyoruz. Bakalım. Bor ekmeğimiz çıktı şu anda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bünyamin Usta gel buraya mı geçtin, ne öyle?
Evet. Bir tane.
Bugün beşinci gündeyiz ama altıncı günü yayınlayacağım bu videoyu. Yarın sabahtan yayınlayacağım. Umarım seversiniz diyeceğim. Beğeni atarsanız sevinirim diyeceğim.
Yastığı yok mu? Topraklarla şekil ediyor musun?
He? Karışık abi.
Abim bir merhaba dersek sevinirim. Abim. Merhaba dersek bir de el sallarsak.
Merhaba efendim ben. Kolay gelsin, işin rast gelsin.
Senin de abim kolay gelsin diyeceğim ben.
Sağ olun.
Hoş bana da bundan üç tane versen üç tane.
Kıymalı da yapıyoruz mu ustam?
Yapıyoruz evet.
Evet, kıymalı peynirlimiz de var totalde. İsteyen olursa kıymalısını evden gelenler de kıymalı yapıyor.
Üç tane bundan ver.
Sabah sekiz akşam sekize kadar hizmet veriyoruz abi.
Bir tane de bunlardan ver. Evet ondan.
Safur'da açık mıyız abi?
Hayır usta, burada kapalıyız. Açan arkadaşlar var yeterli mevcutta.
Evet. Sabah sekizden akşam sekize kadar buradaymışız. Hala boru ekmeklerimiz çıkıyor. Videoyu açmadan önce atmıştık onları içeri.
Hoş onlar yumurtalı ya.
Evet.
Bunu birini alsan da yumurtalı koysan nasıl olur? Bir tane olur. Ben bir tane yumurtalı ver. Yumurtalı ver. Ne yapalım?
Satıyorum. doksan altı abi, doksan beş olsun.
Bunlar satılacak olan yağlılarımız.
Tezgahımızın yağı.
Müşteriye isteyen, yani isteyen yağlılarımız. Herhalde çıkmak üzere hayır sahibinin yağlıları da. Şöyle göstereyim, videoya son vereceğim abim.
Bu şekilde değerli
Bunlar da pişmiş hali diyeceğim. Abim teşekkür ettik.
Rica ederiz abi. Biz teşekkür ediyoruz.
Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda güzel insanlar olsun diyeceğim. Seyriniz güzel olsun.